Merhaba sevgili Padok TV izleyicileri. Ben sizlere Adana programında tuttuğum birkaç isimden kısaca bahsetmeye özen göstereceğim. Bunlardan ilki günün 6. koşusunda Hasan Basri Karabucak koşusundaki son koşusunda 64 kiloyla bile kazanan yaşlı kurt 4 numaralı Kayıbo Bey olacak ki yani idman pisti genel görüntüsünü yine beğendim. Yani 850,5 sonunu 24 açıkçası bir tay gibi bir izlenim verdi bana Kayıbey'i. Yani yarışın temposu biraz yavaş başlayacak olsa da ben bir yerden sonra hızlanacağını düşünüyorum. Kayıbey tarafındayım. Ben de bir adım Kayıbey'i önde olacak. Günün 7. koşusunda 1 numaralı Adana Bey'i. İdman pisti genel görüntüsü gayet sağlıklı ki koşuya baktığımız zaman Azerin Mayhart olsun, İsmet abi olsun, Lider Katı olsun, Saçan Şah olsun. Ya bu isimler ayağına seri isimler ve bu isimlere de viraj üstü katılacak isimler de doğacaktır. Ben son sözü 1 numaralı Adana Bey'in söylemesini bekliyorum. Ben de günün 7. koşusunda 1 numaralı Adana Bey'i bir adım önde olacak ki yarın gün içerisinde Adana'da da yağmur gösteriyor. Pistin ıslak olma ihtimali çok da yüksek. Önerdiğim isimlerin ıslak pistte uyum sağlayacağını düşünüyorum. Diğer önereceğim isim de günün 8. koşusunda 3 numaralı Prenses Kali olacak. Yani son koşularında açık söylemek gerekirse kendisinden daha iyi isimlerle çok da ezilmeden mücadele ederekten tabelalara tutundu. Bu kez daha uygun bir grupta koşacak ve hem cinsleriyle koşacak. Bence kesinlikle 8. koşuda 3 numaralı Prenses Kali'nin her kuponda olmasını tavsiye ediyorum. Adana ile ilgili benim önereceğim 3 isim bu isimler olacak. Daha aktif ve detaylı yorumlarım hipodromcom sitesinden ziyaret edebilirsiniz diyorum. Herkese bol şanslar.